Начинается церемония подписания документов. Президент Российской Федерации Владимир Владимирович Путин подписывает указ президента Российской Федерации о признании Донецкой Народной Республики. Президент Российской Федерации Владимир Владимирович Путин подписывает указ президента Российской Федерации о признании Луганской Народной Республики. Президент Российской Федерации Владимир Владимирович Путин и глава Донецкой Народной Республики Денис Владимирович Пушилин подписывают договор о дружбе, сотрудничестве и взаимной помощи между Российской Федерацией и Донецкой Народной Республикой.
Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin ulusa sesleniş konuşmasında, Ukrayna'dan tek taraflı olarak bağımsızlığını ilan eden Donetsk Halk Cumhuriyeti ve Luhansk Halk Cumhuriyeti'ni Rusya tarafından tanındığını duyurdu. Ukrayna'nın doğusundaki Donbas bölgesinde yer alan ve Rusya yanlılarının tek taraflı olarak bağımsızlığını ilan ettiği eden Donetsk Halk Cumhuriyeti ve Luhansk Halk Cumhuriyeti'nin bağımsızlığı Rusya tarafından resmen tanındı. Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin yaptığı ulusa sesleniş konuşmasında, Amerika Birleşik Devletleri ve NATO'nun yanı sıra Ukrayna ve Batılı ülkeleri de eleştirerek, Rusya'nın sürekli tehdit altında olduğunu öne sürdü. Konuşmasında Ukrayna'nın, Rusya tarihinin önemli bir parçası olduğunu savunan Putin, Ukrayna Rusya için sadece komşu bir ülke değil aynı zamanda tarihin bir parçasıdır. Ukraynalılar yoldaşlarımız ve akrabalarımızdır. Modern Ukrayna, tarihi bölgelerinin bir kısmının reddedilmesi nedeniyle tamamen Rusya tarafından oluşturuldu.
Президент Российской Федерации Владимир Владимирович Путин и глава Луганской Народной Республики Леонид Иванович Пасечник подписывают договор о дружбе, сотрудничестве и взаимной помощи между Российской Федерацией и Луганской Народной Республикой.
Kimse oradaki sakinlere bir şey sormadı. Bolşeviklerin başlıca görevi, ne olursa olsun iktidara tutunmaktı. Lenin'in devlet inşaatı ilkeleri, sıradan bir hata olmaktan çok daha kötüydü. Bolşevik politikası sonucu Sovyet Ukraynası oluştu. Günümüzde Ukrayna için, Vladimir İlyich Lenin Ukraynası diyebiliriz. Ukrayna'nın mimarı Lenin. Lenin'in Donbas'ı Ukrayna'ya bağlayan sert emirleri dahil arşiv belgeler bunu doğruluyor. Sovyetler Birliği'nden ayrılan cumhuriyetlerin bağımsızlık hakkı temele konulan bir mayındı, dedi. Kendilerini Rus olarak gören kişiler artık Ukrayna'ya ait değiliz. Kiev yönetimini eleştiren ve Rusya'nın Ukrayna'ya verdiği desteklerden bahseden Putin, Rusya, Ukrayna'nın borçlarını da tamamen karşıladı. Ama Kiev, yurt dışındaki varlıkların iadesi anlaşmasını yerine getirmeyi reddetti. bin dokuz yüz doksan bir iki bin on üç yılları arasında Rusya, Ukrayna bütçesine iki yüz elli milyar dolar fayda sağladı. Önemli kararlar üzerinde Batı söz sahibi.
Devletten belediyeye kadar ana devlet kurumları, enerji şirketleri, taşımacılık tüm bu alanlar Batı tarafından yönetiliyor.
Церемония подписания документов завершена.
Ukrayna'nın artık bağımsız bir sistemi bile söz konusu değil.
Поздравляю вас.
Herhangi bir liman sisteminin bağımsız olduğunu söyleyemeyiz.
Дорогие друзья, тема моего выступления – события на Украине.
Amerika Birleşik Devletleri'nin de aslında Ulusal Yolsuzlukla Mücadele Bürosu'nu yönettiğini görüyoruz.
То, почему это так важно для нас, для России.
Bunun sonuçları nerede? Hala yolsuzluğun söz konusu olduğunu görüyoruz.
Конечно, мое обращение адресовано и нашим соотечественникам на Украине.
Ukraynalılar ülkelerin koloni haline geldiğinin farkındalar.
Говорить придется обстоятельно и подробно.
Artık kukla devleti haline geldiğinin farkında Ukrayna.
Вопрос очень серьезный.
Halkın çıkarlarına yöneticiler hizmet etmiyor.
Ситуация на Донбассе вновь приобрела критический острый характер.
Tam tersine güç kullanarak Rusya'yı asimile etmeye çalışıyorlar, daha ayrılıkçı davranmaya çalışıyorlar.
И сегодня обращаюсь к вам напрямую, чтобы не только дать оценку происходящему, но и проинформировать вас о принимаемых решениях, о возможных дальнейших шагах на этом направлении.
Kendilerini Rus olarak gören kişiler artık Ukrayna'ya ait değiliz diyorlar, ifadelerini kullandı. Ukrayna şimdi dış güçler tarafından yönetiliyor. Kiev yönetimini beceriksizlikle suçlayan Putin, Ukrayna'nın Batı yanlısı politikaları nedeniyle ekonomik sorunlar yaşadığına işaret ederek, iki bin yirmi birde tersanenin kapandığını gördük.
Еще раз подчеркну, что Украина для нас это не просто соседняя страна. Это неотъемлемая часть нашей собственной истории, культуры, духовного пространства. Это наши товарищи, близкие, среди которых не только коллеги, друзья, бывшие сослуживцы, но и родственники, люди, связанные с нами кровными семейными узами.
iki bin on altıdan itibaren tek bir uçak bile üretmediklerini görüyoruz. Geçmişte uçak üretimi yapan alanlar artık üretim yapmıyorlar. Gaz, taşımacılık için de aynı durum söz konusu.
Издавна жители юго-западных исторических древнерусских земель называли себя русскими и православными.
Sovyetlerden devraldıkları pek çok sektörün yok olduklarını görüyoruz. Bu fakirlik ve yıkıma yol açtı.
Так было и до семнадцатого века, когда часть этих территорий воссоединилась с российским государством.
Batı destekli seçimler yıllardır insanların kafasına sokuldu. Gerçek şu, Ukrayna ekonomisinin çöktüğünü, halkın soyulduğunu görüyoruz.
И после. Нам кажется, что в принципе мы все об этом знаем, что речь идет об общеизвестных фактах.
Ukrayna şimdi dış güçler tarafından yönetiliyor. Batı'dan gelen kararlar doğrultusunda yönetilen bir ülke haline dönüştü, dedi.
Вместе с тем, для понимания того, что же все-таки сегодня происходит, для объяснения мотивов действий России и тех целей, которые мы перед собой ставим, нужно хотя бы несколько слов сказать об истории вопроса.
Ukrayna, Rus topraklarını tehdit ediyor. Ukrayna'nın NATO ve Amerika Birleşik Devletleri ile birlikte Rusya'nın topraklarına bir tehdit oluşturduğunu savunan Putin, bir ülkenin kendi güvenlik tehditlerinin bir başka ülkeye tehdit oluşturmaması gerekmemektedir.
Итак, начну с того, что современная Украина целиком и полностью была создана Россией.
Fakat Ukrayna, böyle yaparak Rus topraklarını tehdit ediyor.
Точнее, большевистской, коммунистической Россией. Этот процесс начался практически сразу после революции тысяча девятьсот семнадцатого года.
Amerika Birleşik Devletleri liderliğinin aktif çatışma konusunda Ukrayna'nın doğusunda gerçekleşen olaylara göre şekilleneceğini gösteriyor.
Причем Ленин и его соратники делали это весьма грубым по отношению к самой России способом.
Söyledikleri şuydu, NATO barışçıl ve savunma ile ilgili bir yapıdır.
За счет отделения, отторжения от нее части ее собственных исторических территорий, которую и в наши дни можно с полным основанием назвать Украина имени Владимира Ильича Ленина.
Ancak biz sözlerin değerini biliriz. doksanlarda Almanya'nın bir araya gelmesinden bahsettiğimizde Sovyetlere şu söz verilmişti, burada idari kolluk kuvveti bir santimetre bile sınır değiştirmeyecektir. Bize bu şekilde güvenceler verilmişti ancak daha sonra bu sözler değişti, dedi.
Он ее автор и архитектор. Это целиком и полностью подтверждается архивными документами, включая жесткие Директива по Донбассу, которые буквально вписывают в состав Украины.
Ukrayna'nın nükleer silah sahibi olması Rusya için tehdit olur. Ukrayna tarafının sürekli olarak nükleer silah geliştirmeye yönelik niyetleri olduğuna dair söylemleri olduğunu belirten Putin, Ukrayna'nın nükleer silah geliştirme planı kabul edilemez.
А сейчас благодарные потомки посносили на Украине памятники Ленину.
Ukrayna'nın nükleer silah sahibi olması Rusya için tehdit olur.
Это у них декоммунизация называется.
Eğer isterlerse böyle bir şey yapabileceklerini biliyoruz.
Вы хотите декоммунизации? Ну что же, нас это вполне устраивает. Но не нужно, что называется, останавливаться на полпути.
Sovyetler Birliği tecrübeleri var, dedi. Kiev yönetimini Donbas konusunda eleştiren Putin, Kiev'de iktidarı ele geçiren ve elinde tutanlardan askeri eylemlerine derhal son vermelerini talep ediyoruz.
Мы готовы показать вам, что значит для Украины настоящая декоммунизация. Возвращаясь к истории вопроса, повторю, что в тысяча девятьсот двадцать втором году на пространстве бывшей Российской империи был образован СССР.
Aksi takdirde, kan akmaya devam etmesinden tüm sorumluluk tamamen Ukrayna topraklarında hüküm süren rejimin üzerinde olacak.
Еще один пункт.
Halihazırda Donbas'ta yerleşimlerin ateşe maruz kalmadığı tek bir gün bile geçmiyor.
Высшие представительные органы власти союзных республик могут опротестовать и приостановить действия постановлений и распоряжений союзного правительства на своей территории.
Büyük Ordu grubu taarruzi insansız hava araçlarını, ağır teçhizatı, füzeleri, topları ve çok namlulu roket atarları kullanıyor.
И, наконец,
Çocuklar, kadınlar, yaşlılar dahil insanlara yönelik zorbalık son bulmuyor.
каждая союзная республика имеет свое гражданство, которое распространяется на всех ее жителей.
Batılı meslektaşlarımızın kendilerini tek temsilcileri olarak ilan ettikleri sözde medeni dünya, bunu fark etmemeyi tercih ediyor, sanki tüm bu dehşet, yaklaşık dört milyon kişinin maruz kaldığı soykırım yokmuş gibi, dedi.
Разве не очевидно было, к чему приведут подобные формулировки и решения? Сейчас не время, не место вдаваться в вопросы государственного или конституционного права, давать определение самому понятию гражданства.
Ukrayna'nın Kırım'ı geri almayı amaçladığını söyleyen ve bu konuda Batılılardan destek aldığını savunan Putin, Ukrayna, Kırım'a yönelik eylemlerini başka ülkelerin dış istihbaratları desteğiyle yürütüyor, ifadelerini kullandı.
Но все же возникает вопрос, зачем в тех и без того сложных условиях понадобилось таким образом еще больше раскачивать страну? Факт остается фактом. Еще за два года до развала СССР его судьба была фактически предрешена.
Rusya ana tehdit olarak ilan edilmiş durumda. Rusya'nın sunduğu güvenlik garantilerine Amerika Birleşik Devletleri ve NATO'dan olumsuz yanıt geldiğini söyleyen Putin, egemenliğimizden, ulusal çıkarlarımızdan ve değerlerimizden asla ödün vermeyeceğiz.
Стремились исковеркать сознание, историческую память миллионов людей, целых поколений, живущих на Украине. Неудивительно, что украинское общество столкнулось с ростом крайнего национализма, который быстро приобрел форму агрессивной русофобии и неонацизма.
Açıkça ve doğrudan söylemek istiyorum, mevcut durumda, temel konularda eşit diyalog önerilerimiz Amerika Birleşik Devletleri ve NATO tarafından cevapsız kaldığı bu durumda, ülkemize yönelik tehditlerin seviyesi önemli ölçüde artarken, Rusya kendi güvenliğini sağlamak için misilleme önlemleri alma hakkına sahiptir, dedi.
Отсюда и участие украинских националистов и неонацистов в бандах террористов на Северном Кавказе. Все громче звучащие территориальные претензии к России.
Rusya'nın NATO tarafından resmen tehdit olarak ilan edildiğini belirten Putin, Amerika Birleşik Devletleri stratejik planlama belgeleri, sözüm ona düşman füze sistemlerine yönelik önleyici saldırı ihtimalini içeriyor.
Свою роль сыграли и внешние силы, которые с помощью разветвленной сети эн ка о и спецслужб выращивали на Украине свою клиентуру и продвигали ее представителей у власти. Важно понимать и то, что Украина, по сути, никогда не имела устойчивой традиции своей подлинной государственности.
Ayrıca Amerika Birleşik Devletleri ve NATO'nun baş düşmanının kim olduğu da biliniyor, elbette Rusya.
И начиная с тысяча девятьсот девяносто первого года пошла по пути механического копирования чужих моделей, оторвана как от истории, так и от украинских реалий.
NATO belgelerinde ülkemiz resmen ve doğrudan Avrupa Atlantik güvenliğine yönelik ana tehdit olarak ilan edilmiş durumda. Ve Ukrayna böyle bir saldırı için sıçrama tahtası görevi görecek, ifadelerini kullandı.
Политические и государственные институты постоянно перекраивались в угоду быстро сформировавшихся кланов с их собственными корыстными интересами, не имеющие ничего общего с интересами народа Украины.
Boğazımıza bıçak dayandı. Sundukları güvenlik garantileri taslağında kendileri tarafından üç temel madde bulunduğunu hatırlatan Putin, Rusya'nın ana önerileri reddedilmemeli.
И это не пустая бравада. Украина действительно располагает еще советскими ядерными технологиями и средствами Такого оружия, включая авиацию, а также оперативно-тактические ракеты «У», тоже еще советской конструкции, дальность которых превышает сто километров.
Rusya'nın üç ana talebi vardı. NATO'nun doğuya doğru ilerlememesi, Rusya'nın sınırlarına saldırı silahları konuşlandırılmaması ve bin dokuz yüz doksan yedi yılında imzalanan anlaşmaya göre NATO'nun kendi alanlarında kalmaları.
Но сделают и больше. Это вопрос только времени.
Hep açık kapı politikalarından bahsedip bize şantaj yaptılar.
Задело советского имиджа. Таким образом, обзавестись тактическим ядерным оружием Украине будет гораздо проще, чем некоторым другим государствам, не буду сейчас их называть, фактически ведущим такие разработки.
Bizim ülkemiz ne kadar güçlenirse, o kadar çok yaptırım uygulayacaklar, dedi. NATO'nun kendi sınırlarına kadar geldiğini söyleyerek NATO'nun askeri gücünden de bahseden Putin, denizaltılardan bile fırlatılabilen füzeleri var.
Особенно в случае технологической поддержки из-за рубежа. И этого тоже мы не должны исключать.
otuz beş dakikalık, yedi sekiz dakikalık füzeler var.
С появлением у Украины оружия массового поражения ситуация в мире, в Европе, особенно для нас, для России, изменится самым кардинальным образом.
beş dakikada hedefe ulaşabilen hipersonik füzeleri var. Yani bizim boğazımıza bıçak dayamışlar, dedi.
Мы не можем не реагировать на эту реальную опасность.
Putin, Donetsk ve Luhansk'ın bağımsızlığını tanıyan kararnameyi imzaladı.
Тем более потому, что западные покровители могут посодействовать появлению в Украине такого оружия, чтобы создать еще одну угрозу для нашей страны.
Yaklaşık bir saat boyunca canlı yayında tüm dünyaya önemli mesajlar veren Putin, açıklamalarının sonunda Ukrayna'dan tek taraflı olarak bağımsızlığını ilan eden Donetsk Halk Cumhuriyeti'nin ve Luhansk Halk Cumhuriyeti'nin bağımsızlığını tanıdıklarını açıkladı.
Что это меняет в исторической перспективе? По сути, ничего. Более того, нам известны позиции и слова руководства Соединенных Штатов о том, что активные боевые действия на востоке Украины не исключают возможности вступления страны НАТО, если она сможет соответствовать критериям Североатлантического альянса и победить коррупцию.
Rusya'nın, Ukrayna'nın toprak bütünlüğünü tanımak için her şeyi yaptığını savunan Putin, Rusya Ukrayna'nın toprak bütünlüğünü tanımak için her şeyi yaptı. B M'nin iki bin iki yüz iki numaralı maddesini uygulamak için her şeyi yaptı.
При этом нас раз за разом пытаются убедить в том, что НАТО – это миролюбивый и сугубо оборонительный союз.
Kiev rejimi saldırgandır ve iki bin on dört yılındaki darbeyle kurulmuştur. Donbas krizini askeri operasyon dışında çözme girişimi yoktu.
Мол, никаких угроз для России нет. Опять предлагают поверить на слово.
Bu nedenle Donetsk ve Luhansk Halk Cumhuriyetlerini tanıma kararını onaylıyorum, dedi.
Но реальную цену таким словам мы хорошо знаем. В тысяча девятьсот девяностом году, когда обсуждался вопрос об объединении Германии, советскому руководству со стороны США было обещано, что не произойдет распространение юрисдикции или военного присутствия НАТО ни на один дюйм в восточном направлении, и что объединение Германии не приведет к распространению военной организации НАТО на восток. Это цитата.